Müslümanlar Medine'ye hicret ettiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ensarla bir muhaciri kardeş yapıyordu. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh Medine'ye gelince onunla ensardan Sa'd bin Rabi radıyallahu anh'ı kardeş yaptı. Sa'd Abdurrahman'a dedi ki, ey kardeşim, ben Medine'nin en zenginlerindenim. Malımın yarısını sana hibe ediyorum. Bak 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 ne güzel. Allah'ın ayetlerini nasıl içlerine sindirmişler. Allah Resulü'nün sünnetini, hadislerini nasıl içlerine sindirmişler. Sevdiklerinden veriyorlar. En güzellerinden veriyorlar. Gözlerinin böyle içinde kaldığı, kalplerinde yer eden şeylerden veriyorlar. Ben en zengin ve malımın yarısını veriyorum. Al dedi. Ayrıca benim iki hanımım var. Onlardan birini boşayayım, hangisini de beğeniyorsan boşayayım, iddetini beklesin. Ondan sonra sen nikahını al. Böyle bir iman var mı? Böyle bir iman görülmüş mü bir yerde? Malını, mülkünü, çocuğunu, hanımını bırakmış, hicret etmiş, Allah yolunda buraya gelmiş, memleketimize gelmiş, bizimle kardeş olmuş. Bunun burada sıkıntı çekmesi bize yakışır mı? Diyerekten hem malını bölüşüyor, hem hanımını bölüşüyor. Tabi helalle, nikahla. Şimdiki sürtüklerin yaptığı gibi değil, metres hayatı değil. O onun karısıyla, o onun kocasıyla gizli gizli buluşup oynaşmalar değil ha. Ve o dedi ki, istemem kardeşim. Allah malını da hanımı da sana mübarek eylesin. Siz bana pazarın yerini gösterin. Ben gider elimin emeğiyle, alnımın teriyle çalışırım, kazanırım, geçimimi sağlarım dedi. Ve ona pazarı gösterdiler. Çalışmaya başladı. Epeyce kazanç elde etti. Parayla peynir ve tereyağı satın aldı. Bir süre bu şekilde ticarete devam etti ve kardeşlerine yük olmadı değerli kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ensara, muhacir kardeşleriniz mallarını ve çocuklarını bırakarak size gelmişler. Onlara gereken desteği sağlayın buyurduğunda, o halde mallarımızı onlarla paylaşalım ya Resulallah, ne dersiniz dediği zaman dedi ki onlar ziraat işinden anlamazlar. Çünkü Medine ziraat üzerineydi, Mekke ticaret üzereydi. Hurma ekerlerdi, ziraattan anlamazlar. Mallarınızın, bağ ve bahçelerinizin tamamı yine sizin olsun. Bağlarınızda siz çalışın. Elde ettiğiniz mahsulleri onlarla paylaşın. Yani tarlanızı, mülkünüzü, malınızı değil de mahsullerinizi paylaşın dedi ve ensar da kabul ettiler. Ama mahsulü öyle paylaşıyorlardı ki iki küme yapıyorlardı. Bir tanesini az, bir tanesini çok. O az olan kümenin altına hurma yaprakları doldururlardı ve onu kabartırlardı. Diğerinden daha çok gösterirlerdi. Ve çağırırdı kardeşini, muhacir kardeşini. Gel kardeşim, bunlardan dilediğin kümeyi al dedi. O da az olanı alır giderdi. Aslında çok olanı almış olurdu. İşte ensar ve muhacir kardeşliği böyleydi değerli kardeşlerim. Fakat biz ne yapıyoruz? Memleketimize gelen muhacirleri habire dışlama, habire kovma niyetinde, habire gitsinler. Ya Allah'tan korkun ya. Düşün senin başına onların başına gelen gelseydi. Yok niye savaşmıyorlar? Yok gitsinler memleketlerinde savaşsınlar. Bizde olsaydı biz kaçmazdık. O zaman muhacirler de kaçtı. Allah Resulü de kaçtı. Yeri geldiğinde zalimlerin zulmünden kaçmak gerekir.
Müslümanlar Habeşistan'a iki defa hicret etti. Müslümanlar Medine'ye hicret etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de beraber hicret etti. Medine'li ensarlar dedi gidin savaşın. Savaşmanın da bir usulü var, bir örkeni var. Senin silahın olacak, senin gücün olacak, senin sayın ondan fazla olacak. Yani bir yerde Müslümanlar eğer kafirlere, müşriklere galip gelecek güçte ve kuvvette değillerse onların savaşmaları caiz değildir. Ümmet telef olur. Savaşmak zafer ümidiyle olur. Zafer kazanma niyetiyle olur. Senin zafer kazanmadan ümidin yoksa Resulullah bazen giderdi az sayıyla, az silahla çok düşmana giderdi. Ama ona vahiy gelirdi. O Allah emriyle hareket ederdi. Ve kazanırlardı da. Ama usuldür ki adam göz göre göre kendini ateşe tehlikeye atamaz ki. Orada zaten çarpışan yeteri kadar insan var, şey var. Fazlası ele ayağa dolaşacak olanlar da bıraktılar memleketlerini, mallarını, mülklerini. Yani kolay mı öyle? Kim keyfi olarak malını, mülkünü bırakır da elin başkasının memleketine gider? Onlar gelmişler buraya sığınmışlar. Biz de ha gitsinler memlekete. Birkaç tane dinsiz, imansız Müslüman düşmanlarının vermiş olduğu provoka eylemlere göre, kışkırtmalarına göre, algı operasyonlarına göre Müslümanlar da onun akışında gidiyor. Olabilir hatalı olan, bizim içimizde hatalı olanlar yok mu? Hatalı olanlara söyleyin, ceza verilsin. Bunun için eylem yapın, bunun için yürüyüş yapın, bunun için her türlü imkanınızı kullanın. Yanlışı olan, hatası olan cezalandırılsın, gerekirse sürgün edilsin. Ama bizim Müslüman kardeşimiz, fakir, fukara, bizimle beraber imanlı, camide cemaatimiz olan insanlara bu hakaret, bu zulüm yapılır mı değerli kardeşlerim? Bu Müslümana yakışmaz.